iki bin on iki yılında Sağlık Bakanlığımız bünyesinde Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Daire Başkanlığı kuruldu. Gerekli mevzuat düzenlemesi yapıldı. iki bin on dört yılında yürürlüğe giren Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Uygulamaları Yönetmeliği bu çerçevede önemli bir adımdı.
Cumhurbaşkanı'nın eşi Emine Erdoğan, geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları kılavuz ve strateji geliştirme çalıştayında konuştu. Bu alanda Türkiye'nin yürüttüğü çalışmalara değindi. Sağlık Bakanlığı öncülüğünde birçok üniversitede geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulama merkezlerinin açıldığını söyledi. Emine Erdoğan, Türkiye'nin geleneksel tıp alanında önde gelen ülkelerden biri olacağını ifade etti.
Türkiye'nin GETAT uygulamalarında önde gelen ülkelerden biri ve tüm dünya için bir cazibe merkezi olacağına eminim. Ayrıca topraklarımızın bu zengin şifa birikiminin Sağlık Bakanlığımızca patenti alınan Anadolu Tıbbı markası altında daha da geliştirilerek insanlığın istifadesine sunulacak olması ümit verici bir gelişme.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da çalıştayda yaptığı konuşmada, geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamalarının bakanlıkça yetkilendirilen kişiler tarafından uygulanmasının hayati önemde olduğunu vurguladı.
Geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları alanında sunulan hizmetlerin yalnızca bu alanda eğitimi bulunan kişilerce ve yine yalnızca bakanlığımızca yetkilendirilen sağlık kuruluşlarında sunulmasına bütüncül bir sağlık hizmet sunumu olarak bakıyor ve büyük önem veriyoruz. Geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları alanında güncel gelişmeleri, bilimsel ve akademik çalışmaları takip etme ve bakanlığımıza görüş vermek amacıyla on bir üyeden oluşan Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Uygulamaları Ana Bilim Komisyonu teşkil edilmiştir.
Çalıştayda Türk musikisini araştırma ve tanıtma grubu bir konser verdi. Fuaye alanında da tıbbi aromatik bitkiler sergisi açıldı.